Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canım arkadaşlarım. Bugün sizlerle narsistik konusu konuşacağız yine. Narsistle boşanma aşamasından bahsedeceğim bugün. Çok fazla boşanma aşaması ile ilgili video çekmemi istemişsiniz. Şimdi narsistle boşanma aşaması bayağı sıkıntılı bir süreç, bayağı problemli bir süreç. Çünkü zaten ilişki, zehirli, toksik ilişki sürecinde çok fazla yıprandınız. Normal sağlıklı ilişkilerde bile boşanmak çok sancılı, çok ağrılı geçerken narsistle olan o toksik ilişkide boşanmak daha da zor bir durum. Şimdi öncelikle boşanma kararı aldıysanız eğer, öncelikle bunu narsiste söylediğinizde narsist sizi saygıyla karşılar. Tamam, sen bilirsin, olabilir. Peki, bu şekilde size cevap verecektir. Ama boşanma kararında kararlı olduğunuzu gördüğünde işler yavaş yavaş değişmeye başlayacaktır. Suçlamaya başlayacaktır sizi. Her zaman yaptığı gibi zaten ilişkilerde en çok yaptığı şey sizi suçlu hissettirmekti, değil mi? Sizi suçlamaya başlayacaktır. İşte senin yüzünden biz bu duruma geldik. Aferin, bak şimdi rahatladın mı? İstediğine ulaştın. Sana alkış şeklinde sizi suçlayıp boşanmanın sorumluluğunu sizin üzerinize yıkıp onda hiçbir kabahat yok. Sizin yüzünüzden bu evlilik bitme noktasına geldi ve bitiyor'yu size aksettirip sizi suçlu hissettirmeye çalışacaktır. Ve siz bu zehirli manipülasyon sürecinden, bu zehirli toksik ilişki sürecinden sonra hala bu suçlamalara direnip kararınızın arkasında durabilecek durumdaysanız zaten çok harika, alkışlanacak bir durumdasınız. Çünkü gerçekten çok zor. Yani o zehirli toksik ilişkiden çıktıktan sonra, boşanma kararı verdikten sonra bu boşanma kararının arkasında durabilmek çok zor bir durumdur. Çünkü hala sizi suçlayan, hala manipüle eden biri var karşınızda ve sizin ruh ayarlarınız bozulmuş durumda. Doğruyu, yanlışı analiz etme konusunda kendinize güveniniz sıfırlanmış durumda. Eğer hala boşanma kararınızın arkasında duruyorsanız bu suçlamalara rağmen sizin vicdanınıza oynamaya çalışacak. Nedir? İşte çok fazla emek verdik bu ilişkiye, böyle mi olacaktı? Çocuklar annesiz babasız mı büyüyecek? Çocuk annesiz mi büyüyecek? Çocuk babasız mı büyüyecek? Yazık değil mi bu çocuklara? Yazık değil mi bizim yıllarımıza, emeğimize? Biz ne kadar güzel günler yaşadık, hatırlasana. Ha gene o dönemlere dönebiliriz. Yani bize bunu yapma şeklinde sizin vicdanınıza oynayacaktır. Bu kesinlikle ve kesinlikle narsistle ilişkide her şey sahte olduğu gibi bu vicdanınıza oynama dönemindeki konuşmalar, diyaloglar da sahtedir. Yani sanmayın ki ah biz o eski günleri döneceğiz, işte biz o eski günleri hatırlasana nasıl güzeldik yine öyle olabiliriz mesajlarını sanmayın ki yutarsanız eğer eski günlere döneceksiniz, aynalama dönemine döneceksiniz, güzel şeyler yaşayacaksınız. Hiçbir şekilde bu tamamen sizi yemleme, tamamen sizi kandırma durumudur aslında. Size vicdan azabı yaşattı, size vicdan azabı yaşatmaya çalıştı daha doğrusu ve siz hala boşanma kararının arkasındaysanız ve boşandıysanız eğer bir sessizliğe bürünecektir. Karşıdan sizi izlemeye koyulacaktır. Hala siz onun için bir besin maddesisiniz çünkü. Boşanmayı siz istemişsiniz. Boşanmayı o istese zaten böyle bir rahatlık olacak. Muhtemelen siz besin kaynağı olmaktan çıkmış durumdasınız ki sizi terk etmeye çalışıyor. Ama boşanmayı siz istiyorsanız eğer, sizde bir ışık var. Siz hala bir besin maddesisiniz. Siz hala bir benlik koyabiliyorsunuz ortaya o kadar zehirli toksik ilişkiden sonra. Boşanmadan sonra sizin yaşayacağınız psikoloji kayıp psikolojisi. Kaybettim. Kayıp yaşıyorum. Bunu yaşamanız çok doğal. Her boşanmadan sonra yaşanılan bir psikoloji bu. Ama narsistle ilişkiden sonra daha da biraz daha yıpratıcı bir süreç olacaktır bu. Yaşanılan zamanı kaybettim, emek kaybettim, kaynak kaybettim, hayallerimi kaybettim, belki ruh sağlığımı kaybettim, belki fiziksel sağlığımı kaybettim. Çünkü ruh sağlığı kaybolduğunda ona eşlik eden bir fiziksel hastalıklar zinciri oluyor maalesef. Bu nedenle kayıp yaşadığınızı kabul ettikten sonra yas sürecine geçeceksiniz. Belirli bir süreç yas. Bu sırada narsist sizi karşıdan izliyor. Ve yavaş yavaş kendinize gelmeye başlayacaksınız artık. Çünkü kabul ettiniz, yasınızı tuttunuz, bitti. Hayat devam ediyor. İyileşmeye başlayacaksınız. Eski yaşam enerjinizin yeniden geliştiğini göreceksiniz. Eski güzel gülen gözlerle baktığınız günlere döneceksiniz. Narsistten önceki günlere. Kendi kişisel gelişiminize odaklanacaksınız ve yavaş yavaş zaman her şeyi iyileştirdiği gibi ne gam baki ne dem baki demiş ya diyen kim dediyse doğru demiş. Gerçekten ne gam baki bu dünyada ne dem baki. O yüzden gamla gamlanıp üzülmeye gerek yok. Demle demlenip de mağrur olmaya gerek yok. Gam geçecek. O kayıp yaşadığınız, yasını tuttuğunuz süreç geçecek ve siz iyileşeceksiniz. Sizin yaşam enerjinizin yerine geldiğini gören narsist sizi karşıdan izliyor, haber alıyor, belki çocuklar aracılığıyla haber alıyor, belki farklı kişilerle haber alıyor, bir şekilde sizden haberdar.
Sizin hayatınıza tekrar girmeye çalışacak. Tekrar sızmaya çalışacak. Çünkü yaşam enerjiniz geldiyse eğer gerçekten sizi kaybetti. Gerçekten sizi kaybettiğini hissetmeye başladı. Çünkü enerjiniz gelmeyene kadar hala umutlu, hala bana geri dönecek. Hala bana olan bağımlılığını bitiremedi. Bak görüyor musun? Yerlerde sürünüyor, yas tutuyor benim için şeklinde kendi egosunu kabartıyor hala. Bu gizli gizli, sessiz sessiz izlediği dönemde. Sizin enerjinizin yerine geldiği durumda ise işler onun istediği gibi gitmemeye başladığını hissetmeye başladı ve panik yapmaya başladı. Tekrar sizin hayatınıza sızmaya çalışıyor. Bu sefer aynalama dönemini taklit ederek hayatınıza sızmaya çalışacak. Şöyle diyebilir. Evet, biz seninle kötü bir dönem yaşadık, ayrıldık. Olsun, dost kalalım, arkadaş kalalım ya. Hani düşman olmaya gerek yok. Yani diyaloğu başlatmak için yaptığı bir stratejidir bu. Diyalog başlasın ki ilişki tekrar o romantik ilişki evresine evrilsin. Bir aynalama dönemi yaşansın kısa, daha sonra istismara geçiş sağlayabilsin. Eğer bunu demediyse de şöyle yapabilir. İşte sensiz ben yapamadım ya. Sensiz olmuyor. Sensiz benim hayatım çok kötü. Ben sensiz olamam. İşte ya da çok pişmanım. İşte kafamı duvarlara vuruyorum. Ben senin kıymetini nasıl bilemedim? Senin gibi birini nasıl kaybettim? İşte gel tekrar bak, her şey güzel olacak. Kesinlikle o hataları tekrar etmeyeceğim şeklinde sahte bir pişmanlıkla size yaklaşabilir. Ama eğer bu pişmanlık ve bu hani aynalama dönemi taktiklerini yemezseniz bu sefer tekrar suçlayacak ve tekrar manipüle etmeye çalışacak sizi. Eğer pişmanlık oyununu yemezseniz, eğer pişmanlık tuzağına düşmezseniz, aynalama dönemi tuzağına düşmezseniz sizi suçlamaya başlayacak. Bu sefer ilk suçlama dönemine göre daha fazla suçlayacak, daha fazla manipüle etmeye çalışacak sizi. Ve siz eğer bu pişmanlık oyununu yemediğiniz gibi bu manipülasyon oyununu da yememeniz gerekiyor ama evet, iyileşme evresindesiniz ama bir örnek veriyorum. Benim işte şurası, şu parmağım kırılsa, Allah korusun, <laughs> kırılsa, daha sonra kaynasa, bunu iyileşme dönemi olsa, iyileşse, yine o çok aşırı bir soğuk olduğunda, kar yağdığında bu kaynayan nokta sızlar. İşte öyle. İşte öyle siz iyileştiniz. İyileştiniz belki, eski güzel günlerinize döndünüz. Hala bak bu parmak böyle kıvırabiliyorsunuz. Eskisi gibi duruyor. Ama tekrar bir manipülasyona uğradığınızda o iyileştiğiniz noktalar, o yaralarınız sızlamaya başlayabilir. Bunu kendinize yapmamanız için, bu konuda kendinizi korumanız için size bir video önereceğim. Narsistle ilişkide sıfır iletişim metodu.
Özellikle ayrılma döneminde bunu kullanmanızı öneriyorum. Bu videoyu buraya ya da buraya eklerim. Ekleyemezsem de mutlaka video listesinden bulun ve izleyin. Bu çok işinize yarayacak bu dönemde. Arkadaşlarım bu şekilde narsistle boşanma. Umarım yararlı olabilmişimdir. Eğer bu boşanma aşamasında çocuklar yoksa şanslı kesimdesiniz. Çocuklar varsa çünkü iletişim sürdürmek, narsisti hayatınızdan tam anlamıyla çıkartmamak zorunda kalıyorsunuz. Ama bununla alakalı da bir video çekmeyi düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Hani çocuklar varsa iletişimi nasıl sürdüreceğiz? Bununla ilgili de bir video çekeceğim. Çocukların korunması konusunda birkaç tane soru gelmiş. Evet, narsistle ilişkide çocukları korumak zorundasınız. Kendinizi korumak zorunda olduğunuz gibi. Bununla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. Narsistle ilişkide sıfır iletişim metodu videosunu mutlaka izleyin. Eğer boşanma aşamasındaysanız size destek sağlayacaktır. Yorumlarda sorularınızı bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Sizin sorularınıza yönelik videolar çekmeye çalışıyorum. Umarım yararlı olabilmişimdir. Sizleri seviyorum. Benim için değerlisiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.